Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sevmediğim kanalların videolarını izleyip onların kanallarını şey yapacağım, tepkileyeceğim arkadaşlar. Öncelikle size kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. İlk Lucifer Michaelson. Lucifer Michaelson kanalından arkadaşlar nefret ediyorum. Şimdi ilk videosuna girdik. Tamam.
Bana diyorlar ki
Okay.
benim arkam çok sağlam. Benim arkamda kimler var? Kimler kimler var? Ben de onlara diyorum ki benim arkamda da kim var biliyor musunuz? Allah.
Ama bu prim ya. Ama bak arkadaş prim yapmış benim arkamda Allah. Böyle dövme döv, dövmesi var. Ve dövmeyle böyle haç takan biri nasıl arkasında Allah olsun aga. İkinci. Ne ya? Ne yapıyorlar? Parti vermişler galiba. Evet ya. Bence kötü.
Zamandan ve mekandan münezzeh, sonsuz mülk sahibi, El-Gani, başı ve sonu olmayan,
Ne diyor? Aga bu haçın yanına gitmiş ya. Haçın ta yanına. Şimdi ne diyor? Doğmamış falan.
olmamış ve doğrulmamış, ezeli Allah'ım bana öyle bir ver ki nasıl dağıtılması gerektiğini göstereyim onlara.
Nasıl dağıtılması gereken derken anlamadım. Bu arada arkada Çınar var.
Bana öyle bir ver ki olanın olmayanla paylaşmak zorunda olduğunu
Ama sen vermiyorsun, ama sen paylaşmıyorsun Hakan. Öyle bir sıkıntı var.
göstereyim onlara. Bana öyle bir ver ki birliğin ve bütünlüğün ne olduğunu görsünler. Ve bana öyle bir ver ki kalp zenginliği neymiş görsünler.
Ama selam da Çınar. Selam. <laughs> Tamam git. Ama galiba Allah da insanlara yani beyin verince Lucifer unutmuş galiba.
Hayat böyle.
Bence.
Ama ben böyle seviyorum.
Ama eğer istiyorsanız Lucifer Michaels'ın tüm böyle videolarını izleyip tepki verelim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hayat böyle yaşanır diyor.
Hayat böyle.
Bak. Ah yaşanır.
Ama ben böyle seviyorum.
Yaşanır. İlki dediğim gibi Lucifer Michaels'ın. Şimdi ikinciye geçelim. Evet arkadaşlar, ikincisi Alaaddin Temiz seksen bir. Evet, bu kanaldan da nefret ediyorum. Gerçekten çok kötü ya. Bir de başına yazmış ki Alaaddin Temiz takip et pişman olmazsın. Ama bak mesela ne dediğimi şimdi anlayacaksınız.
Evli misiniz acaba? He, evliyim, niye soruyorsun?
Ben yogayı master'ından öğrendim. on dördüncü Dalai Lama'dan
Arkadaşlar bakın, ses çalıntı işte. Mesela emek vermiyorlar adamlar. Mesela biz burada emek vermeye çalışıyoruz. Adamlar burada emek vermeden abone like asıyor. Bak beş yüz altmış altı like almışlar aga. Yani bu normal değil.
bizzat.
Gördün mü? Mesela bu videonun ne anlamı var?
Sana kaç kilosun derlerse üç kiloyum ben dersin.
Ha, tamam.
Bu nasıl bir üç kilo derlerse daha dün tartıldım üç kiloyum işte dersin.
Tamam git hadi.
Sakın obez olduğumu söyleme, tamam mı? Sana kaç kilo
Of. Ya sesler çok çalıntı ve emek vermiyorlar arkadaşlar. O yüzden bu kanalı sevmiyorum.
Abla ödevim bitmedi, yardım etsene la.
Bak.
Bana ne ya, git kendin yap.
Bu da bak mesela video için kendini şey yapmış.
Abla hadi ne istersen yap.
Video için adam yapar neyse. Ama gerçekten çok kötü.
Abi benim durumum çok kötü. Ben böyle çiçekler satıyorum. Alır mısın?
Çok güzelmiş. Ne kadar bunlar?
Gönlünden ne koparsa abi, yüz elli iki yüz.
Alalım. Abi bunların hepsi yalancı ya, inanma bunlara.
Kardeş ben abiyle konuşuyorum.
Tatlıymış ya, alalım. Bunun neresi tatlı, şunun tipe bak.
Bak senin Feriştahını s**.
Ama bak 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 küfür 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 var.
Abi.
Küfür var. Küfür. Topluluk ve Alaaddin Temiz ve bu ne ya? Yorumlarında niye böyle adam falan yazıyor, çok kötü ya. Şimdi diğeri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sevmediğim YouTuber'dan biri ise Sempatiko. Sevmediğim Sempatiko da sevmiyorum. Mesela
Ay deniz çok soğuk. Taşlar da var ya. Ben niye girdim ki? Güneşleneyim daha iyi.
iyi değil.
Selamünaleyküm kardeş. Onu söyleyemiyorum.
Sempatiko'dan nefret ediyorum. Kötü bence. Mesela Karnörgere.
Ailemi her zaman gururlandırıyorum. Eve gidip birazcık sudoku çözeyim bari.
Mesela videoda çok yüzünü yamultuyor. Onun için Sempatiko'yu sevmiyorum. Diğeri. Arkadaşlar diğer sevmediğim YouTuber Bobby Oyunda. Biliyorum hepsinin abonesi benden kat kat fazla. Ama sevmediğim bir YouTuber işte. Mesela
Arkadaşlar gece üç ve tek başıma vlog çekmeye geldim. Korkunç ormandayım. Neden geldiğimi de bilmiyorum. Oğlum buralar çok karanlık ya. İnşallah karşıma bir şey çıkmaz. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Hadi. Ah, ah. Bir ses mi duydum? Bir ses duydum. Aha, çalılıklardan bir ses duydum. Oğlum ya orada biri var. Kesin birisi var. Anam. Arkamda bir şey var. Sanırım ayı. Sesi çok kötü geliyor. Bakamıyorum şu anda.
iyi güzel videolar yok.
Aha ver lan müziği.
Bu kanaldan nefret ediyorum ya Bobby oyunda. Ne oluyor? Neyse. Aa. Hı-hı. Evet, şu kanaldan da nefret ediyorum. Topluluk falan. Eğer sevdiğim YouTuber'ların videolarına bakmamı istiyorsanız abone ol, videoma like atmayı unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen diğeri. Ay, video. Arkadaşlar sevmediğim bir tanesi de benim eski kanalımın ismi olan işte Exo Haber yapmış. Şu kanalda da sevmediğim benim ismimi çalmış aga. Ben ondan önce YouTuber'a, YouTuber'lığa başladım. Benim önceki kanaldan. Şimdiki kanal söylemiyorum. Önceki kanaldan ta iki ay falan. Bu da benim ismimi çaldı arkadaşlar. Benim kanalımın ismini çaldığı için bunu da sevmiyorum. Mesela ne diyor? Telefonu test çevir. Ne güzel. Ne diyor? Arkadaşı rehberi. Mesela da bu Azerbaycanlı ama Türkçe yani yapıyor. Bak mesela Shorts'a gir. Adamın shorts'u. Önceliğe bak. Bu videonun ne anlamı var? Yani anlamı yok. Tamam, bu ne?
Hadi oğlum, telefona çok bakma. Hadi git defterin üzerinde yap.
Telefon yerine kumanda.
Oğlum ne yapıyorsun? Ben senin defterini tekrarla dedim.
Defterini tekrarla.
Hadi oğlum, telefona çok
Evet, kitabın değil defterini tekrarla. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.